Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere N F T'lerden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi birçok ağda N F T'ler bulunuyor. Bilmeyen arkadaşlar için de zaten bu videoda sıfırdan nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi N F T'ler Solana ağı var kriptoda, işte Sui ağı var, Aptos ağı var, Ethereum ağı var. Yani kriptoda birçok ağ bulunuyor ve her ağda farklı cüzdanlar gerekebiliyor. Farklı N F T marketplace, yani N F T'yi alacağımız farklı bir market gerekiyor. Bu yüzden insanlar hangi cüzdanı kullanacağını veya hangi yerden alacağını bilemeyebiliyor. Yani bizler bile bunu zaman zaman takip edemeyebiliriz. Çünkü çok fazla gerçekten ağ var, işte çok fazla platform var. Şimdi ben bu videoda sizlere ilk olarak Sui üzerinden göstereceğim. Nasıl Sui cüzdan kurarsınız ve Sui ağında bu ağın en iyi koleksiyonlarından nasıl alırsınız bunu göstereceğim. Bu videonun ikinci kısmında ise Solana'da Phantom Wallet veya Backpack Wallet ile nasıl Solana N F T'si alabilirsiniz ona da kısaca değinmek istiyorum. İkiye ayırdığım için en azından sadece Sui'yi izlemek isteyenler buradan sadece ilk kısımdan Sui'yi izleyebilirler. Şimdi gelelim Sui cüzdan kurmaya. Şimdi Sui ağında N F T alabilmek için tabii ki Chrome uzantılardan Sui Wallet yazıyoruz. Buradan Sui Wallet'ı seçelim. Zaten bir milyon kullanıcı olduğunu görebiliyorsunuz. Sui gerçekten büyük bir iş başardı. Buradan Chrome'a ekle diyoruz. Uzantıyı ekliyoruz. Şimdi ilk önce Sui ağında bir cüzdan kuruyoruz yani. Tamam, burada geç diyelim. Şimdi Create New Account diyeceğiz ve yeni bir cüzdan oluşturacağız. Burada işte şifre belirliyorsunuz. Daha sonra burayı onaylıyoruz ve karşımıza on iki tane kelime geliyor. Şu anda göstermiyorum. Bu on iki kelime sizin cüzdanınızın şifresi ve bunu asla değişemiyorsunuz tabii ki. Bu on iki kelimeyi saklıyorsunuz. Herhangi bir bilgisayarda bu eklentiyi kurduğunuzda tekrar bu on iki kelimeyle cüzdanınıza ulaşabilirsiniz. İlk girdiğimiz şifre ise sadece sizin bilgisayarınıza biri oturduğunda eklentiyi açtığında istenen şifre. Ama o şifreyi de unutursanız ve her türlü cüzdana girmeniz gereken şey bu on iki kelime olacak. Bu yüzden bu on iki kelimeyi kaydediyorsunuz ve kaydettim diyerek Sui Wallet'ınızı aç diyorsunuz. Bu şekilde artık bir Sui cüzdanımız bulunuyor. Bakın burada Sui adresimizi görüyorsunuz. Kopyalıyorum. Bakın yapıştırayım buraya. Bu benim Sui adresim. Ethereum adresine de benziyor. Şimdi yapmamız gereken şey bir Sui cüzdanımız oldu. Artık buraya Sui coin atmamız gerekiyor. Bunun için de yapmanız gereken şey herhangi bir borsa, işte Binance, Bybit, O K X, Gate vesaire fark etmez. Herhangi bir borsada Sui coin satın alacaksınız. Daha sonra Sui coin'in üzerine gelip çek tuşuna bastığınızda, yani withdraw dediğinizde oraya bu adresi gireceksiniz. Sui çekim yaparken bu adresi giriyorsunuz. İşte atıyorum kaç tane? on tane yollayacaksınız. Bu adresi giriyorsunuz. Bu sizin adresiniz zaten. on tane Sui'yi yolluyorsunuz ve o Sui artık bu cüzdana geliyor. Şimdi Sui'yi çektiğiniz farz ediyorum ve diğer taraftan devam ediyorum. Benim zaten Sui wallet'ım olduğu için buradan devam ediyorum. Bakın Sui cüzdanımda işte yüz yetmiş bir adet Sui bulunuyor. Bu da ne kadar ediyormuş? sekiz yüz on dokuz dolar. Sui cüzdanımızda Sui coin'imiz dışında işte altcoin'leri de görebilirsiniz bu arada. Şu an altcoin olmadığı için göremiyorum. Aynı zamanda Sui stake gibi işlemleri, işte takas işlemlerini vesaire yapabiliyorsunuz. Şimdi assets kısmına geldiğimizde burada cüzdanımdaki N F T'lerimi görebiliyorum. Bakın dört tane kumo N F T'sine sahibim. Bu N F T'yi nasıl aldım peki? Şimdi ilk önce Sui cüzdan kurduk.
Daha sonra Sui cüzdanımıza Sui coin'i herhangi bir borsadan transfer ediyoruz. Zaten Sui ağı çok hızlı ve çok hızlı şekilde gelecektir. Geldikten sonra da artık iki tane marketplace var mesela kullanabileceğimiz. Daha fazla oluyor ama bu ikisini kullanabilirsiniz. Birincisi işte mesela traderport, diğeri de bluemove olabilir. Bakın Bluemove'da burada Sui ağını seçiyorum ve buraya cüzdanımızı bağlayacağız. Sui Wallet'ı görüyorsunuz. Cüzdan bağlamaya geldim. Bu cüzdanım seçili şekilde şu anda bluemove platformuna cüzdanımı bağlıyorum. Evet, şu anda bağlandı. Şimdi Bluemove'da N F T'lere bakabiliyorsunuz. Burada Sui ağındaki N F T'leri görebilirsiniz. Bazı N F T'ler Bluemove'da bulunuyor. Bazıları işte Tradeport'ta bulunuyor. Mesela kumo N F T'si Bluemove'da değil Tradeport'ta bulunuyor ve gerçekten bir ağın O G koleksiyonu olabileceğini düşündüğüm N F T'lerden. Bir ağın O G koleksiyonu dediğim ne kastediyorum? O G dediğimiz şey bir ağdaki en önemli ana koleksiyon diyebiliriz. Mesela Solana ağındaki en büyük koleksiyonlardan bir tanesi, en önemli diyebileceğimiz mesela madlads. Madlads'i herkes bilir ve ağın en iyi koleksiyonlarındandır. Onun dışında Ethereum'da penguenler var ve Bored Ape dediğimiz işte maymunlar var. Bunlar o ağın ana koleksiyonu denilebilecek çok güçlü topluluğa sahip, arkasında çok güçlü isimlerin olduğu büyük projeler diyebiliriz. Şimdi parayı attık, tamam. Bakın burada Tradeport'a tekrar geliyorum. Tradeport'ta trend N F T'leri görebiliyorsunuz. İşte Rootlets var, Egg, Kumo, bir sürü N F T'yi burada görebiliyorsunuz. N F T'ler aslında risklidir. Hani bir resme çok fazla para veriyoruz diyebilirsiniz. O yüzden araştırıp almak gerekiyor. Hani aa bu güzelmiş, resmi iyi alayım demeyeceksiniz. N F T alırken kesinlikle resme bakmıyorlar. Sadece topluluğa, bu projenin arkasındaki isimlere, yapabileceği işte potansiyel yükseliş ve airdroplara bakıyorlar. Yani aslında biz bir N F T'yi airdrop beklentisiyle ve yükseliş beklentisiyle alıyoruz. O yüzden N F T'nin ne kadar çirkin olduğu hiç önemli değil. Bakın burada mesela kumo N F T'si var. Ben kumo N F T'sinden mesela dört tane almışım. Peki neden aldım? Değinmek istiyorum biraz. Çünkü bir N F T alırken nelere dikkat etmelisiniz en azından az çok fikir oluşsun. Kumo N F T'sinin arzı iki bin iki yüz yirmi iki adet. Normalde N F T'ler üç bin, altı bin, on bin gibi arzlarda oluyor. Kumo N F T'sinin arzı ise düşük. Ve kumo N F T'si gerçekten The Cat Studio var. Sui ağının, Sui ekosisteminin en büyük oyun stüdyolarından bir tanesi. Bunlar oyun ekosistemi yapıyorlar, inşa ediyorlar ve token çıkaracaklar. Aynı zamanda bu ekosistemin N F T'si olarak da Kumo'yu kullanıyorlar ve Kumo'yu tutanlara da airdrop yapacaklar. Yani sen Kumo'dan bir adet tutuyorsan atıyorum o projenin çıkaracağı coin'den üç yüz dolarlık ön satış fiyatından airdrop kazanacaksın. Şu an mesela N F T yüz yetmiş beş Sui girelim. Ben bunu tweet attığımda mesela yüz sekiz Sui'ydi. Ondan sonra bayağı yükselmiş. Bu da yüz sekiz Sui ne kadara denk geliyor bir bakalım. Tıkladığımızda yüz yetmiş beş adet Sui sekiz yüz otuz yedi dolar ediyor. Şu anda bu N F T sekiz yüz otuz yedi dolar. Ama bunu aldınız mesela size üç yüz dolar değerinde ön satış fiyatından coin hediye edecek, airdrop yapacak. E ne oldu? N F T zaten senin. N F T belki bin beş yüz iki bin doları görecek atıyorum. Belki daha fazla olacak veya düşecek. Ama sen üç yüz dolarlık coin aldığın için airdrop'tan o projede işte ön satışta üç beş x yapsa bile sen zaten bin dolar para kazanacaksın gibi gibi.
Birçok N F T'de böyle oluyor. Mesela atıyorum geçenlerde madlads tutanlara Bluefin airdrop geldi. üç yüz dolara sattık. Mesela Celestine vardı. Celestine slot tutanlara ise sekiz yüz adet on verildi. Şu an dört dolardan üç bin iki yüz dolar para ediyor. Tabii daha henüz claim etmediler ama sonuçta bunlar airdrop olarak alıyorlar. O yüzden Sui ağında ben Kumo N F T'sini kendime açıkçası dört tane yatırım yaptım. Hem yükselecek ve bir N F T alırken en az iki tane almaya özen gösteririm. Çünkü N F T'lerde coin gibi kar satış yapamıyoruz. Hani en az iki tane olursa iki katı yükseldiğinde bir tanesini satıyorum, diğerini bedavaya getirmiş oluyorum. Her zaman mantığım N F T'lerde budur. Şimdi cüzdanımıza zaten Sui'yi transfer etmiştik. yüz yetmiş beş Sui'niz varsa geliyorsunuz buraya. Burada buy tuşuna bastığınızda zaten cüzdanınızda artık yeterli Sui varsa bu N F T'yi almış oluyorsunuz. Aynı zamanda mesela bu N F T'yi aldınız, bir arkadaşınıza göndereceksiniz veya farklı cüzdandan aldınız. Bunu mesela mobil uygulaması da var Sui Wallet'ın. Mobil uygulamasında N F T'nin üstüne gelerek send diyerek bir başkasına N F T'nizi yollayabiliyorsunuz. Onun dışında Sui coinlerinizi geri Binance'e mi çekmek istiyorsunuz? Buradan send dediğinizde Binance yatırım adresinizi yazıyorsunuz şuraya. Aynı zamanda üstte miktarı giriyorsunuz ve Sui coinlerinizi geri çekebiliyorsunuz. Yani Sui ağında N F T aldığınızda bu cüzdanınızda bu şekilde burada gözükür ve genellikle N F T'leri aldıktan sonra o projelerin Discord'larına katılın. Şu anda Türkiye'de yasaklandığı için işte Discord mesela insanlar V P N ile giriyor. V P N ile girerek Discord'da rolleri alıyorlar. Rollerden dolayı da airdrop yapılabiliyor. O yüzden rol almanızda fayda var ama onun dışında sadece N F T tutarak da çoğu airdrop'a kazanabiliyorsunuz, katılabiliyorsunuz. Şimdi sizlere adım adım Sui cüzdan kurulumu, transfer etme ve bu N F T'den neden aldığımızı, bir N F T alırken nelere dikkat ettiğimizi onları anlattım. Bir de bunun Solana ağındaki kısmını göstermek istiyorum. Phantom'dan Solana ağında da güzel N F T'ler var. Bunları soranlar oluyor. Şimdi Solana ağında da N F T alabilmeniz için buradan Phantom veya Backpack Wallet kuracaksınız. Mesela eskiden Phantom kullanıyordum ama sizler Backpack'te indirebilirsiniz. Mesela Backpack kuralım. Aynı şekilde Sui'de olduğu gibi bunu Chrome'a ekliyorsunuz ve size on iki tane kelime veriyor. Bu kelimeleri not alıyorsunuz ve artık bir tane Backpack cüzdanınız oluşmuş oluyor. Onu da göstereyim. Backpack cüzdanıma girdiğinizde görüyorsunuz cüzdanımda işte üç yüz dolarlık Solana var. Farklı miktarlarda meme coinler var. Bunları işte insanlar reklam olsun diye gönderiyor. Genellikle bunlarla etkileşime girmemek gerekiyor. Hani cüzdanın güvenliği açısından girmemek daha mantıklı. Şimdi Solana'da cüzdan açtık. Yine aynı şekilde Sui'de olduğu gibi al diyorsunuz. Bu adresi kopyalıyorsunuz. Herhangi bir borsadan Solana ağında Solana coinlerinizi bu adrese gönderiyorsunuz. Bu adresi işte borsaya yapıştırın. Solana coinlerinizi bu adrese gönderin. Daha sonra cüzdanınıza Solana anında geliyor zaten. Bakın şu an bir nokta otuz beş Solana var. Şimdi Solana cüzdanımızı kurduk. Solana da aldık. Peki Solana ağında N F T nasıl alacağız? Bunun içinde iki tane marketplace var. Magic Eden ve Tensor. Tensor'da ve Magic Eden'de istediğiniz gibi N F T'leri alabilirsiniz. Bakın mesela madlads hem Magic Eden'de hem Tensor'da bulunuyor zaten. Ve bu iki platform farklı projelerin, farklı kişilerin doğal olarak rakipler yani. Hangisinde daha ucuz görürseniz, işte hangisinde daha güzel N F T görürseniz aynı fiyatta ama değerinin nadirliği daha yüksek vesaire. Bu yüzden ikisini de alternatif olarak karşılıklı kullanabilirsiniz. Şimdi Magic Adına cüzdanımı bağlayacağım. Burada Backpack Wallet bağlayacağım. Şu anda cüzdanımıza onay verdik ve aslında bu platforma bağlamış olduk. Şimdi bakın hesabıma geliyorum. Benim şu anda bir tane madlads coin'im var. Dondurulmuş dediği stake edilmiş. Buradan görebiliyorsunuz. Bu Madlads'i mesela otuz yedi nokta iki Solana'ya almıştım. Ama gelen airdroplarla birlikte maliyetimi düşürdüm. Şu anda altmış altı Solana. Burada Magic Eden üzerinden Solana'nızla gelip doğrudan N F T'nin üstüne tıkladınız mesela. Doğrudan buy diyerek alabilirsiniz veya teklif vererek mesela altmış altı şu an ama siz altmış dört veriyorsunuz. Adam da o an beklemek istemiyor. Direkt size satabilir gibi gibi buradan N F T alabilirsiniz. Ekstra diğer N F T'lere bakmak isterseniz degods var mesela yirmi Solana ki geçen sekiz dokuzdu. Bu da yükseldi. Hepsi yükseldi. Şu anda N F T sezonu diyebiliriz. Ben mesela DeGods'un alt N F T'sinden almıştım ve iki buçuk Solana'ya almıştım. Şu anda beş nokta on bir floor. Yani param ikiye katlamış. İki tane alsaydım bir tanesini satacaktım ve değeri ömür boyu bedava olarak bende kalacaktı. Maalesef bundan bir tane aldığım için o sıra şu an satamıyorum. Kar alamıyorum. Çünkü zaten bir N F T'den bir tane var. Satsam tekrar alamam. O yüzden N F T'leri iki tane almayı tercih ediyorum. Burası da Solana'nın N F T platformu. Burada yine aynı kaliteli projeleri işte Twitter'dan topluluğuna bakarak, işte projenin arka planına bakarak alabilirsiniz. Biz neye göre alıyoruz? İşte degods üç projeden airdrop aldı. İşte madlads beş projeden airdrop aldı. Gelecek yeni projelerden kimler airdrop alabilir? Monad madlads alabilir. Sonra madlads aynı zamanda Backpack projesinin işte Backpack coin çıkarırsa yine madlads alır gibi gibi düşüncelerle araştırarak buradan N F T'ler alabiliyoruz. Mesela degods pahalı olduğu için onun altı N F T'sinden aldım. Bu şekilde koleksiyonları alıp satabilirsiniz. Mesela aldığınız N F T'leri de yine zaten profilden listeleyerek satıp daha sonra Solana'larınızı da Backpack cüzdandan gönder diyerek buradan işte Solana'yı seçiyoruz. Artık herhangi bir borsa adresini yapıştırıp Solana coinlerinizi çekebilirsiniz. Bu videoda elimden geldiğince sizlere sıfırdan hem Solana ağında hem de Sui ağında cüzdan kurup N F T almayı gösterdim. Zaten tamamen bu kadar. Ekstra detaylarla sizleri boğmak istemiyorum. Çünkü bunun mantığı basit şekilde nasıl cüzdan kurup N F T alabilmenizdi. Bu şekilde sizler de N F T alıp satabilirsiniz. Merak ettiklerinizi yorum olarak atın. Ben bütün yorumlarınızı cevaplıyorum. Aklınıza ne takılıyorsa sorabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu da beğendiyseniz kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayalım. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.